Dayı önümüzde ağaç var dayı.
Allah. Bu ağacı kim koydu lan buraya?
Bu yok son yok.
Yeğenim. Kim koydu bunu?
Aa dayı. Dayı sana bir kişi geliyor desem. Yo üç, üç kişi daha geliyor. Hayır hayır hayır. Lan ayrılamadım, aşağı düştüm ya. Neyse sen pompik. İstediğin tarafı oynayabilirim. Var mı?
Ne botu oğlum? İki kişiyi bitirdim ben burada.
Tamam, arkandayım. Üç kas var abi.
Arkaya gittiler ya. Allah, herifte pompalı varmış.
Burası çok karışık.
Devam ediyorum. Lan bir tane kill çekemedim şuradan ya. Bir tanesi kaçtı ya.
Bitti mi?
Bitti.
Burası bitmiş olamaz. Aha.
Şey kesiyorlar. Burada bırakıyorum.
Aynen öyle. Temiz kill. Dayı. Şunun arkasından ilerlediler ha.
Biliyorum, oynuyorum.
Loot yapıyorlar büyük bir ihtimalle.
Sal bana. Sal bana, bırak bana.
Şunu da biz keselim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, canları falan gitmedi.
sekiz x attım buraya. Ha, bot var arkada, bot var arkada, bot var arkada.
Onun S K S'si bana lazım ya. O S K S'yi alayım ben ya.
Arabayla gidelim.
Aleykümselam. Arkadaşlar oyuncu lazım da e, takım başvurusu için şeyden Discord'dan yazın arkadaşlar, tamam mı? Discord'dan yazın.
Ne oluyor lan?
Discord'da takım başvuru odamız var.
Aa geliyor dayı geliyor.
Uzatılmış var mı ya? Fazladan. Araba geliyor arkadan.
Aa. Tamam işte.
Bayağı yedi de o benden. Headshot yedi de. Yanıyor. Ölecek. Bas hemen. Bas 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 bas. Çok güzel. Adamı yakarım var ya.
Öldüler.
Adamı cayır cayır yakarım.
M dört alacak mı?
Yok, Scar'layayım ben.
Şarjör var mı?
Oha, bu araba niye patlamıyor lan?
Şarjör var mı?
O aa, araba patlamıyor lan.
Bakayım. Patlatmıyor dayı.
Vallahi o kadar. Patlam ama bu şey bom diye patlamıyor yani. Yayında donma yok arkadaşlar. Donma olduğunu nereden çıkarttınız abi? Donma falan yok abi yayında.
Aa dayı arkada iki tane bot var.
Abi fıstık gibi ilerliyor. Ne? Ne?
Dayı ne yap?
Samet öldü diye bıraktım lan.
E, sağlık olsun ya.
Öldü diye bıraktım oğlum. O kadar çok sıktım ki çünkü.
Sese bak ya, bu arabanın sesi de bir kalkıyor.
İğrenç. Jipi alsana ya.
Bu ne lan? Bu ne biçim ses?
Jipi al, jipi al, boş ver onu. Araba sorunlu. İki kez turbo sesi geliyor arabadan. Kafam karışıyor. Bazen giderken diyorum aa bak bir tane daha araba geliyor. Kompansatör istersen burada var ha.
Alırım ya, bende yok.
Al al. Hadi ya Samet şu bir on beş kill yapayım ben.
Al tamam.
Bot alabilseydim ne olurdu?
Bir on beş kill yapayım ya. Ya oğlum ben neredeyim öldü diye bıraktım yani açıkçası. Şu M dördü alayım da sövmesinler.
Aa, iki tane.
üç seviye kas var ha burada.
Onu da alayım.
M dördü alayım da sövmesinler ondan sonra M dört hastaları. Abi donma yok yayında, bak tekrar söylüyorum şimdi arkadaşlar bakın. yüz kırk dört p'den bin seksen p'ye kadar e, yayında izleme seçeneğiniz var. Eğer ki bin seksen p'de donuyorsa yedi yüz yirmiye inin, indirin. yedi yüz yirmide de donuyorsa bir tık daha aşağısına dört yüz seksene indirin. Onda da donuyorsa üç yüz altmışa indirin. Yani yüz kırk dörde kadar bir deneyin kardeşim. Bende hiç donma yok. Öyle söyleyeyim.
Bende de yok. Bende de yok.
Zerre kadar yok. Bak yayında ben programda görüyorum, izliyorum.
Bende de zerre kadar.
Bende çizelge var, grafik var. O grafikten bakıyorum. Zerre kadar donma yok. Bak en ufak donma yok.
Bende de yok.
Kasma da yok, donma da yok kardeşim. Sizin internette sıkıntı vardır aynen. <clears throat> Ben, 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 ben donma olduğunu da söylüyorum zaten.
Bir doktora gösterin.
Donma var yayında, kusura bakmayın filan diyorum yani. Hiçbir şey yok öyle. Donma donma filan. Abi bizim temizinden bir tane airdrop indirmemiz lazım şu an. Bir A V M filan için. Ee, ama güzel maç oldu yani temizinden. Yayın yağ gibi abi, fıstık gibi, anan avradını ne oluyor lan?
Dayı önümüzde ağaç var dayı.
Allah! Bu ağacı kim koydu lan buraya?
Bu yok dayı sormam.
Yani kim koydu bunu?
Aa dayı bir fight'a girilmiş dayı.
Bayağı sağlam kastı.
Şey shelter olabilir mi?
Bilmiyorum, bayağı sağlam kasıyor ama. Sen de kasmıyor mu ki?
Bende kasmıyor.
Şaka yapıyorsun.
Yo şaka yapmıyorum gayet. Kasmıyor yani.
Samet abi dans ediyor arabada demiş. Evet evet. Samet biraz kıvırgandır. Samet.
Dayı.
Ne diyorsun bu yorum hakkında?
Hangi yorum hakkında?
Kıvırgandır yorum hakkında. Aa.
Oo burada adam. Canı az onun bu arada. Dutlarını
Lan aş in, patlıyoruz in.
Canı az onun, sıkıntı yok dayı. Ben niye o kadar geç fark ettim arabaları? Adamı geçtim, arabaları nasıl fark etmedik?
Gördüm o çakalı da. Çıkmaz ki o çakal da şimdi.
Onun canı çok az.
Onun canı toparlamıştır da canı da şimdi çıkmaz abi o bir de.
Aa dayı dayı dayı.
Ne oldu?
İki kişi var orada.
Aa, kötü oldu şimdi ama bu.
Yo oynarız. Önümüzdeki şey değil ya.
Abi nereye oynayacağız?
Gel böyle. Gel benimle. Yok gelme gelme şaka yap.
Nereden sıkıyor lan o?
Abi şu an işte K R P lazım bize.
Oğlum öyle gidilmez. Sis, sisli, sisle gidi, sisle gideceğiz.
Diyeceğim. Diyeceğim.
Ee, sisi güzel belirlememiz lazım. Bir dakika. Oraya doğru şey yapıyorsun da oradan aşağıdan şuraya oynayabiliriz evet.
Tepeye oynayacağız.
E dur lan.
Sen geç ben sıkayım. Ben geçeyim sen sık. Okey.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çık gel gel göster kafanı gel göster. Sana vurmam lazım gitmemiz için. Sen gidebiliyorsan git sonra ben gelirim.
O orası değil dayı, gören burası. Bizi vuruyor ya.
Ya oğlum tam orasına bakıyor.
Tamam hadi gel, ben geçtim sendeyim.
İki tane aşağı yedi. O daha bakamaz.
Mosin'le sıkıyor var ya. Seni gidiyorum uzak seni.
Oğlum biz terse gidiyoruz ya.
Geri yürüsene biraz.
Aşağı doğru gitmemiz lazım değil mi? Nereye gidiyoruz böyle? Üste mi çıkacağız?
Ne bileyim abi. Alanı ben de aynı gördüm. Gel gidelim. Motor alalım.
Gel gel gel. Tepeye çıkacağız. Gel gel tepeye çıkacağız. Tepesine çıkacağız.
Aynen.
Gel gel gel. Bir dakika abi benim şurada bir kutu kola içmem gerekiyor.
Benim de ağrı kesici. Ağrılarım var dayı.
Gel gel.
O adam nasıl ölmedi ya? O kadar vurdum.
Airdrop var burada çok güzel. Gel. Kafasını yedim.
Aa çok iyi. Çok iyi çok iyi. Oraya hemen basmamız lazım.
Önce ben şuradan bir loot çekeyim.
Buraya baydı değil mi?
Ha.
Oynuyorum ben buraya.
Lan nereye düştü ya?
Üstte miydi altta mıydı?
Üste. Oğlum bence kimsesi yok da. Neyse. Oğlum içeri girdiğini görmedim ki.
İçeri girmedi dayı. İçerisi girdiyse sıkıntı, içeri girmez. Gel burada arabalarla alana gidelim.
Lan burada burada. Arkadaşı burada A F K'ymış. Aa, K N T buldum valla. Hadi bakalım şimdi.
Tamam gel arabalarla alana gidelim dayı.
Şimdi içinizden geçtim sizin. Dur dur o karşıdakilerin içinden geçeceğim ben de. Allah Allah.
Ha camda camda. Bana gel, buradan görürsün anca.
Gördüm.
Şu camdan ileriye bakıyor. Tamam gel dayı.
Bas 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 bas. Çok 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 çok.
Sen
At direkt kafa abi. Oraya.
bomba çek istersen.
Çekeceğim çekeceğim atacağım. Öldüler. Araba geldi. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Araba gidiyor dayı. Canı yok. Oha. Nasıl bayılmazsın ya? Dayı alan.
Spreyle sen. Tamam.
Aa kayada.
Tamam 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 sıkıntı yok. Tepeye gidiyorum da Samet.
Yatağım var burada, adam burada yatıyor.
Ezeceğim. Bekle bekle bende o bende o bende o.
Dayı dursaydın kayada. Ha, çok iyi.
Nerede lan o?
Şurada. Ben, ya da solda da olabilir. Tam karıştırmış olabilirim. Ben bir can basıyorum.
Helal be. İkisi de sana geldi lan.
Bombaya bak be.
Bunlarda drop var.
Burada.
Gördüm. Bir dakika. Bende o.
Headshot yedi. Çok iyi. Öldü.
A V M mi? Ne diyorsun sen?
A V M var.
Son adama A V M mi basacaktım be? Bana bunlar da mı nasip olacak? Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Oha, otuz kaç tane
Beni bütün arkadaşlarımla paylaşmanı istiyorum. Kim var kim yok. Herkese söyle, ailene bile söylemeni istiyorum. Ben bir ayı tanıdım, çok sevdim demeni istiyorum. Bir ayıya gönlümü kaptırdım demeni istiyorum. Bir ayıyla evleneceğim de yok. Ben evlenmeyeceğim. Allah cezanı vermesin. Allah cezanı, hoplayıp zıplarken yılana denk geldim. <laughs> Gerçekten muhteşem bir oyundu. yirmi kill, toplam iki bin beş yüz yakın bir hasar. Ee, birer tane beyninizi alırız arkadaşlar. Takip etmeyenlerden muhakkak takip rica ediyorum. Ee, A V M kaldı. A V M'yi basamadık son adama. Ee, hoplarken kafasına basıyordum ama adamın neredeyse. Onu fark ettim.